Merhaba arkadaşlar. Birçok kişinin borsa ile ilgili en temel bilgileri dahi bilmediğini ve bunun yüzünden çok büyük zararlara uğradığını görüyorum. Forumlarda olsun, sosyal medyada olsun, hashtaglerde olsun insanlar ettikleri zararları ve ters köşe oldukları halde nasıl vazgeçmeyip devam ettiklerini falan anlatmışlar. Bunlar çok sık yapılan çok basit hatalardır. Birincisi, MetaTrader'da göstermeyeceğim. Ben bu siteyi kullanıyorum. Zaten dünyadaki birçok trader'ın kullandığı site burası. Çok basit ve çok detaylıdır. Ve aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Euro dolar grafiğine bakalım. Euro dolar grafiğine parite derler. Yani parite dedikleri şey euro dolar grafiğidir aslında. Yapılan en büyük hata şu arkadaşlar. İşlem yapacağınız para biriminde geliyorsunuz. Ben teknik analiz yaptım diye sağdan soldan öğrendiğiniz yarım yamalak şeylerle böyle çizgiler çekmeye çalışıyorsunuz. Fibonacci açıyorsunuz, bilmem ne açıyorsunuz. İşte destek direnç noktası diyorsunuz ve buralardan alım satım yapmaya çalışıyorsunuz. Teknik analizin işe yaradığı konusunda bir şüphe yok ama teknik analiz fal bakmadır, falcılıktır. Burada önemli olan şey şudur. İşlem yapacağınız para biriminin temel analizini yapmalısınız. Temel analizlerini iyi okumalısınız ve piyasa analizlerini takip etmelisiniz. Bunu da tek bir şirket üzerinden yapmayın. Birçok şirketin teknik ve temel analizlerini takip edin. Piyasa analizlerini takip edin. üç dört tane uzmanın görüşünü almaya dikkat edin. Sadece teknik analiz yaparsanız yanılırsınız. Siz burada şuradan dönecek, buradan dönecek diye çizgilerinizi çizersiniz. Ama Merkez Bankası bir açıklama yapar. Yaptığınız hiçbir şey teknik analiz falan dinlemez. Zaten böyle olması gerekiyor bunun da. Yoksa herkes burada bir şeyler çizer falan parayı götürür. Öyle olmuyor işte. Bu psikolojik çizgiler ve sınırlar nedir biliyor musunuz? Henüz daha şurası yokken, şöyle gelelim. Henüz daha buranın ilerisi yokken buralardan satış yapmış bir kişi buradaki boşluğa baktığında herhangi bir şey göremez. Bu yüzden de kar al noktasını en yakın yerlerden bir şeyler çizerek belirlemeye çalışır. Mesela burada destek noktası burası değil mi? Geliyoruz. Bakın destek noktası burada çalışmış. Destek noktası gelmiş, bir sonraki hareketin direnç noktası olarak çalışmış. Bu neden? Bu psikolojik. Çünkü buradan alım yapan insanlar kar al noktalarını buraya katmışlar ve burada kapatmışlar pozisyonlarını. Buradan satış yapan insanlarsa kar al noktalarını buraya katarak kapanış yapmışlar, kapat yapmışlar. Ve bunu birçok kullanıcı yaptığı için ortaya destek ve direnç noktası dediğimiz psikolojik sınırlar çıkıyor. Peki temel analizi ve makro gelişmeleri takip ettiniz. O gün Merkez Bankası bir açıklama yaptı. Şöyle büyük bir yer alalım bir dakika. Büyük bir sıçrayış. Burası iyi. Şimdi normalde Piyasa gündelik seyrinde giderken burada Merkez Bankası'nın açıklama yaptığını varsayıyorum ve bir alım rallisi, alış rallisi oluşmuş burada. Bakın, insanların ilerisini görmediği halde buradan karımı kapat dediği nokta neresi? Görüyor musunuz? Bir önceki yerin hizasını alıp herkes buraya boşluğa katmak yerine kar al noktası katmış ve burada kapatmış. Biraz daha geri aldığımda destek ve direnç noktalarını daha rahat göreceksiniz. Bunlar her zaman birbirini tutmaz. Biraz aşağı biraz yukarı olur. Yukarı çıktı gibi görünür. Sen dersin ki iniyor, bir daha dönmeyecek. Ama bir bakarsın tekrardan yukarıya doğru çıkar. Ve bu her defasında yaşanır. Siz bu hataya her defasında düşersiniz. Şöyle grafikleri gezin. Bakın çıkmış. Bu buraya kadar gidecek diye kıyamet kopmuş. Aşağı düşmüş. Herkes demiş ki abo bu gidecek. Ralli oluşmuş orada bir. Herkes paniğe kapılmış. Ama ne olmuş? Tekrar çıkmış. Tekrar düşmüş. Tekrar çıkmış. Biraz yükselmiş. Bakın tekrardan eski haline. Görüyor musunuz? Önceki direnç noktalarına kadar geri düşmüş. İşlem yapacağınız paritede kısa vademi, orta vademi, uzun vademi ne şekilde işlem yapacağınızı bilmeniz lazım. Ve her şeyden önemlisi arkadaşlar, hiçbir zaman trendin aksi yönünde pozisyon almamanız lazım. Bunun için de vadenizi belirleyin. Günlük trading mi yapacaksınız, haftalık mı, aylık mı yapacaksınız, yoksa bir yıllık mı yapacaksınız? Zaten bunu yapacaksanız bunu online olarak yapmayın. Alın kasanıza katın. Eğer ki siz günlük olarak işlem yapacaksanız en çok kullanılan saat dilimi dört saatlik dilimdir. Bütün traderlar analizlerini dört saatlik saat dilimi üzerinden yaparlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli bir bilgi. Orta vadede yapacaksanız analizlerinizi bir günlük üzerinden yapacaksınız. Şu an burada baktığımıza göre Euro dolar karşısında stabil bir şekilde basamak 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 düşüyor. Ve biz bunun buradan çok önemli bir gelişme olmadığı sürece, trend değiştirecek bir gelişme olmadığı sürece geri dönmeyeceğini biliyoruz. Yani bizim orta vadede bir alış satış yapabilmemiz için ilk önce grafiğimizi günlüğe almamız ve yapacağımız teknik analizleri, temel analizleri buna göre yapmamız lazım. Benim buradaki tercihim arkadaşlar şu anda bu paritede satış yönündedir. Ama gördüğünüz gibi bu parite iki haftalığına, bir haftalığına yükselişe de çıkabiliyor. Şu an bir yükselmiş, düşmüş ve tekrardan bir yükseliş trendinde gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi bir yükselmiş, düşmüş, yükselmiş ve tekrardan düşmüş. Şu an bir destek noktasına gelmiş. Ve bu destek noktası şu anda çalışıyor. Ben size şunu söyleyeyim.
Bunu izledikten sonra gelecekte gelin yirmi iki sıfır üç on beşe bu pariteye bakın. Buradan sonra dünyanın sonu yine gelmemiş olacak. Yani ta aşağılara kadar gitmemiş olacak. Dalgalı bir şekilde aşağı yönde devam edeceğini düşünüyorum. Böyle bir durumda trendimiz aşağı yönde ise kararımız satış yönünde olacaktır. Siz burada ben bir fırsat yakaladım, buradan dönecek, şuradan dönecek diye alım yönüne girerseniz yüzde doksan kaybedeceksiniz. Ben olsam ne yaparım? Buradan pozisyona girecek olsam destek ve direnç arasında ortalama bir yerden satış emri girerim. Stop loss'umu en yüksek direncin daha üstüne çıkartırım ve kar al noktamı önceki hareketleri baz alarak hesaplarım. Kaç pip olduğunu hesaplarım. Bunun haricinde de takip eden stop loss işlemini aktif hale getiririm. Yani benim yatırımım belli bir kâra geçtiğinde stop loss'um kar tarafına geçer ve benim belirlediğim pips aralığında onu ufak ufak takip eder. Böyle bir durumda arkadaşlar yatırım yaptığınız parite istediği kadar terse tekrardan ivmelensin. Sizin buradaki en büyük zararınız ettiğiniz kar olur. Çok önemli bir nokta daha var herkesin hata yaptığı. Özellikle kaldıraçlı piyasada sermayenizin yüzde beşi yüzde onu kadar işlemlere girin. Sermayenizin tamamı kadar girmeyin. Eskiden yüz dolarla falan girebiliyorduk. Şu anda bunun mümkünatı yok. Mesela ben o zamanlar yüz dolarla sıfır nokta sıfır beş lotlarda falan alım satım yapıyordum. Yani böyle dakikalar içinde sermayeniz kadar paralar kazanıp kaybedebiliyorsunuz. Bu yüzden de bu piyasaya girdiyseniz mikro lot denen sıfır nokta sıfır bir lotlarla işlem yapacaksınız. Ve mutlaka ve mutlaka stop loss katacaksınız arkadaşlar. Kar al noktalarınızı çok düşük tutmayın. Stop loss noktanızı da çok yüksek katmayın. Yani siz elli birim stop loss katıp yirmi beş birim kar al katarsanız işleminiz bir kere stop loss'a çarptığında sizin aynı seviyeye gelebilmeniz için iki kere daha işlem açıp kazanmanız lazımdır. Ki bu da çok mümkün değildir. Bunun devamında kaybede kaybede gidersiniz. Yapmanız gereken şudur. Temel analize bakacaksınız. O günkü gelişmeler nelerdir? Önemli bir gelişme var mı yoksa piyasa akışında mı? Uygun bir giriş seviyesi belirleyeceksiniz kendinize. Mesela ben burada olsaydı şuralardan bir yerlerden sat derdim. Eğer buralardan aşağı gitseydi biraz daha aşağıdan sat derdim. Buradan gitseydi biraz daha aşağıdan sat derdim. Ama bunu nasıl yapardım? Sürekli stop loss ve kar al noktası katarak yapardım. Zararın da belli olsun, karın da. Stop loss'un elli ise karın yetmiş beş veya yüz olacak ki yaptığın işlem stop loss'una çarptığında bu işlemi tekrardan kâra geçirebilmek için iki üç işlem daha yapman gerekmesin.
İntikam tradingi var. İsmini tam olarak hatırlamıyorum ama kaybettim, şimdi kazanacağım. Bu sefer daha büyük lotlarla daha çok stop loss katıp daha küçük kar al noktalarına girersiniz ve daha çok kaybedersiniz. Bir öncekini kazanmak için daha büyük lotlarla girmeniz gerekir. Bir bakmışsınız eksilere düşmüşsünüz veya hali hazırdaki pozisyonunuzu kabullenmemişsiniz. Para aktara aktara bütün paranızı ezmişsiniz ve bütün sermayeniz yok olmuş. Şimdi size çok yapılan hatalardan bir tanesini daha söyleyeceğim. Diyelim ki siz burada yanlışlıkla veya istemeden nefsinize yenik düşünüz, dediniz ki buradan dönecek. Alış işlemi yaptınız, terste kaldınız. E buradan bakıyorsunuz. Bu gördüğünüz parite aşağı yönde hareket ediyor. Ama siz günlükte ve bir saatlikte bunun kararını vermişsiniz, terste kalmışsınız. Yapmanız gereken şey çok basit. Pozisyonunuzu kapatacaksınız ve yaptığınız hatanın ters yönünde pozisyon açacaksınız. Küçük bir teknik analiz, alış veya satış emrinizi katacaksınız. Stop loss'unuzu belirleyeceksiniz, kar al noktanızı belirleyeceksiniz. Trader'ınızı kapatacaksınız. MetaTrader'da kullanıyor olabilirsiniz. Başka şeyler de kullanıyor olabilirsiniz. Kaybederseniz de bunu tekrar kazanmak için hemen yeni işlem açıp intikam tradingi gibi bir şey yapmayacaksınız. Yani intikamınızı almak için daha büyük lotlarda daha büyük zararlara girmeyeceksiniz. Şimdi dolar Japon yenine bakalım. Ben olsaydım burada bu paritede hangi pozisyonda girerdim? Bakın arkadaşlar. Açıkça görünüyor ki bu paritenin yönü yukarı yönde. Yani dolar Japon yeni karşısında bir yükselişte. Eğer ki siz burada bir işleme girecekseniz geliyorsunuz dört saatliği açıyorsunuz. Küçük bir teknik analiz yapıyorsunuz. Mesela ben şu anda burada bir alım yapacak olsam al emrimi buraya katarım. Stop loss'umu buranın aşağısına katarım. Ve kar alımı da dilersem trend çizgisi çizerek belirlerim. Dilersem de hiçbir şekilde Fibonacci veya herhangi bir şey kullanmadan takip eden stop loss özelliğini kullanarak pozisyonum stop loss'umdaki kâra çarpana kadar açık bırakırım. Bunu da şu şekilde ayarlıyorsunuz. Paritenin önceki hareketlerine bakıyorsunuz. Şimdi diyelim ki siz buradan alış yaptınız. Stop loss'unuzu da buraya kattınız. Stop loss'unuzu nasıl belirleyeceksiniz? Bir önceki hareketlerin pipslerini hesaplayarak. Çünkü bu paritenin alım satımcısı belli olduğu için onların da stop loss ve kar al noktaları bellidir. Herhangi bir olay olduğunda, bir gelişme olduğunda bu paritenin kaç pips aşağı, kaç pips yukarıya çıkacağı bellidir. Olağanüstü mesela Ukrayna Savaşı gibi bir savaş çıkmadığı sürece. Şu an Ukrayna para biriminde hiçbir şeyi öngöremezsiniz. Ve buna bağlı olan hiçbir şeyde hiçbir şey öngöremezsiniz. Euro Japon yenine bakalım. Bir aylığı aldım.
Dalgalı kur. Ne olduğu tam olarak belli değil. Görüyor musunuz? Bir düşmüş, bir çıkmış, bir düşmüş, bir çıkmış. Yani bu şekilde arkadaşlar. Son olarak da Türk lirasını göstereyim. Yani bunun bir analizini bile yapmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi sürekli yukarı yönde. Yani bu ne demektir? Biz Türk lirasında ters pozisyonda kalmak istemiyorsak Türk lirasında satış yapmayacağız diyorum. Dikkatli olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.